Herkese merhabalar arkadaşlar. Daha öncesinde TradingView uygulamasında otomatik bir şekilde destek direnç nasıl çizilir bunu göstermiştim. Şimdi trendlerden bahsedeceğim. Trendleri otomatik bir şekilde hangi indikatör yardımıyla çizebiliriz? Çok fazla üstünde duruyorum trend örneklerinin ve trend takibi yaptığımdan bahsediyorum. Ee, benim için çok önemli biliyorsunuz trend takibi yapmak. Burada e, biz support and resistance yazarak destek direnç indikatörlerine ulaşıyorduk. Yine aynı şekilde support resistance yazıp burada Psikov'un diagonal, bakın ismi bu. Ben favorilere eklediğim için siz de buradan bu şekilde hızlı erişime ulaşmak için yıldızı tıklayarak favorilerinizi ekleyebilirsiniz. Burada grafiğe uygulamak için çift tıklıyorum ve grafiğe otomatik bir şekilde burada uygulanıyor. İşte burada güzel trend örnekleri görüyorum. Burada yükselen trend örneğini bana sunuyor. Aynı şekilde bak burada buradaki kırılımı bana çok güzel bir şekilde gösteriyor. Sen e, tam anlamıyla her şeyi göremiyorsan bir grafik üzerinde ve trendler konusunda eksiğin varsa bu indikatörden destek alabilirsin. Bu indikatörden yardım alabilirsin. Aynı şekilde burada küçük bir alanda trend çizimi yapmış ve buradaki kırılımı görebiliyorum. Aynı şekilde bakın şişede bir trend örneği göstermiş ve burada hemen hemen dönüş bulduğu alanı bana yansıtmış. Şimdi burada bir de daha büyük bir düşenim var. Burada e, gelecekteki bu temasları da bana gösteriyor. Aynı şekilde kriptoda da bunu deneyimleyelim. Bakalım kripto üzerinde de bunları görebiliyor muyuz? Bakın trend takibi mi yapmak istiyoruz? İşte bakın çok güzel bir şekilde trend takibi. Bunun altındaki kapanışlarda sen dört saatlik grafikte trend takibini yapabilirsin. Sıkışan bir grafik görüyorum. En azından kırılımlara e, çok basit bir şekilde hiçbir çizim yapmadan bunları bana sunduğu için e, sırayla gezinerek hangisinde sıkışma var, hangisinde kırılım var, hangisinde trend takibi yapmam gerekiyor. Burada mesela N U S'un daraldığını görebiliyorum. Tek tuşla grafikler arasında gezerken bana bunları sunabiliyor. Tabii ki bunlar yapay zeka destekli olan indikatörler bazıları. Bazıları yazılımsal e, olduğundan kaynaklı. Tabii ki insan gözünün gördüğü detayları görmeyebilir ama birçok veriyi çok sağlıklı bir şekilde sizlere sunacaktır. Siz de bunları grafiklerin üzerinde deneye, deneyimleyebilirsiniz. Deneyimlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Herkese bol kazançlar.